Merhaba, ben veteriner hekim e, Serkan. E, şimdi sizlere e, annesi tarafından terk edilmiş e, bir yavru kedinin beslenmesi ve bakımı hakkında e, kısa bilgiler vereceğim. Yavru kediler kesinlikle annesi tarafından bakılması gerekir. Fakat bazen e, anne yavrusunu terk edebiliyor ya da e, annesi yavruya bakmak istemeyebiliyor ya da e, annesi ölebiliyor. Bu tür durumlarda yavrular e, bizim tarafımızdan bakılması lazım. Yavru kedileri ortalama e, dört saatte bir besleyebiliriz. E, her dört saatte besledikten sonra mutlaka karnını ve poposuna masaj yapmamız gerekir. Gaz ve dışkıyı da bu şekilde e, uzaklaştırmış oluruz. E, tabii öncelikle annesi olan yavru kedilerde dışkı ve idrar yaptırma e, anneye aittir. Anne onların poposunu yalayarak dışkı ve idrarını yaptırırlar. Dışkısı ve idrarı gelen e, yavru kediler bu şekilde bağırır ve karnı biraz daha şiştir. Bunu bu şekilde masajlayarak idrar yaptığını görebilirsiniz. Bakın biraz biraz rahatlamaya başladı. Şu anda idrarını yapıyor. Mamanın hazırlanışı ise genelde üçe bir oranındadır. Ee, bir tatlı kaşığı, yani silme tatlı kaşığı mama iken üç silme tatlı kaşığı suyla hazırlanır. Ee, hazırlanacak mamanın e, ısısı ise e, vücudu yakmaması gerekir. İyice çalkalamak gerekir ve e, homojen bir şekilde dağılması lazım. E, şimdi hasta sahibimizin getirdiği minik yavrumuzu şöyle göstereyim. Beslenmesini yapacağız. E, beslenmesini ya şöyle görmüş olduğunuz e, biberonla da yapabilirsiniz. Eğer elinizde biberon yoksa e, bir tane eczaneden insülin enjektörü e, alıp e, bununla da yapılabilir. Şimdi size ben ikisiyle de göstereceğim. Şimdi size biberonla e, nasıl besleyebileceğinizi göstereceğim. E, şöyle ağzına tutup dilini oynatması gerekir. Bu şekilde. Size insülin enjektörüyle nasıl beslenebilir onu göstereyim. Mamayı hazırladığımız kaptan şu şekilde yavaş yavaş çekip şöyle e, sütü mamayı verirken e, hafif damağına doğru verelim ki yavaş yavaş ve dilini oynatması gerekir. E, dilini oynatmazsa e, mama akciğerlerine kaçabilir. Bu da büyük bir problem oluşturur. İşlem bittikten sonra e, yine sıcak su torbasının üzerine koyup vücut ısısını dengede tutması lazım. Çünkü e, iki haftalık ve üç haftalık yavrular e, vücut ısılarını kendileri ayarlayamaz. E, bu sebepten dolayıdır ki anneleri genelde e, kendi altına alıp e, vücut ısısını dengeler.